Alevi örgütlülüğü içerisinde mücadele veren bir arkadaşınız olarak bu özünden saptırıldı. Bunların altını çizmek istiyorum. Özellikle bu Alevi derneklerimize bu Gadir Hum Bayramı panelleri, toplantıları, birçok arkadaşımızın emeği var bunda. Mesela Cemil Kılıç Hoca da bizim birçok derneklerimizde bunları başlattı. Televizyonlarımızda konuşuldu. Şimdi Gadir Hum belki ilk duyanlar bile olacak. Bazı arkadaşlar şunu soracak: nedir bu Gadir Hum Bayramı diye. Gerçekten bayram mıdır? Aleviler bayram gibi mi kutlamalıdır? Bu anlamda birkaç şey söylemek istiyorum. Baktığımızda dini ulemaların veya işte kitapların yazdığı gibi Gadir Hum Mekke ile Medine arasında bir bölgenin adı. Hazreti Peygamber'in son veda hacı, işte Gadir Hum hutbesi de deniliyor. Şimdi bu tarihler de bazen karışılıyor. Bu tarihler konusunda miladi takvime göre ayrı, hicri takvime göre ayrı. Şimdi yarın hicri takvimin Zilhice ayının 18'i Gadir Hum'a denk geliyor. 10'uncusu 10'u Kurban Bayramı'na geliyor. 8 gün sonra Gadir Hum Bayramı'na denk geliyor. Normalde tarih olarak Gadir Hum miladi takvime göre 17 Mart 632 tarihinde gerçekleşiyor ve Hazreti Peygamberimiz 8 Haziran 632'de vefat ediyor. Yani vefatından 2,5 ay önce falan bu Gadir Hum olayı yaşanıyor. Bir bölgenin adı. Şimdi niye bayram? Ne olmuştur orada? Ve şimdi bize yansıması nasıl olmuştur? Evet, hepimizin bildiği gibi Gadir Hum'da işte peygamberliğin sona erdiğini bildiriyor. Kendisiyle birlikte bir daha peygamberin gelmeyeceğini ama İslam aleminin başıboş olmayacağını, bir veli, bir velisi, bir önderi olacağını, bu velinin de, bu önderin de Hazreti Ali olduğunu orada açıklıyor ve peygamberliğimin görevini yapmamış olurum bunu açıklamasam diyor ve orada 124 bin insan toplanıyor ve orada açıklıyor. Diyor ki bütün Müslümanları daha önceden çağırıyor o son veda hacına ve orada açıklıyor. Diyor ki işte ben kimin velisiysem Hazreti Ali onun velisidir. Ben kimin Mevlasıysam Hazreti Ali onun Mevlasıdır. Beni ve Allah'ı seven Hazreti Ali'yi sever. Beni ve Allah'ı sevmeyen Hazreti Ali'yi de sevmez. Veya Hazreti Ali'yi sevmeyen beni ve Allah'ı sevmez diyor. Müslümanlara bir işaret gönderiliyor ve orada birçok insan kabul ediyor, kutluyor, tebrik ediyor. Ali'nin kanı kanımdandır, canı canımdandır.
Ruhu ruhumdandır diyor. Bunları denildiğini hepimiz biliyoruz. Ama daha sonra bu ilk hilafeti Hazreti Ali'ye teslim etmesine rağmen daha sonra uyulmuyor. İşte bildiğimiz bugünkü işte mezhep kavgaları günümüze kadar, Kerbela'dan günümüze kadar gelmiştir. Yani orada uyulmaması, Hazreti Peygamber'in çizgisinden çıkılması, son peygamberin vasiyetine uyulmaması, orada diyor ki ey Müslümanlar, birbirinize kanınız ve malınız haramdır diyor. Ama görüyorsunuz ki Müslümanlar bugün Allahu Ekber adıyla hala birbirini kesiyor, birbirinin toprağını, malını, canını gasp ediyor. Demek ki peygamberin vasiyetine burada uyulmamış. Şimdi daha çok ben özellikle bundan işte 5 yıl önce Alevi Vakıfları Federasyonu öncülüğünde yapılan Nusayri Alevilerin Gadir Hum Bayramı'na katıldım ve çok da etkilendim. Oradaki Nusayri Alevi canlarımız Gadir Hum'u gerçekten yaşıyorlar. Dükkanları kapalı, iş yerleri kapalı. O bölgede kutsal yerlerini geziyorlar, kurbanlarını kesiyorlar, lokmalarını veriyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Nasıl ki Ramazan ayı gibi, Kurban Bayramı gibi her taraf kapalıysa orada da bunu içselleştirmişler. Gadir Hum olayını içinde yaşıyorlar. Yani bir panelle, bir sempozyumla veya bir etkinlikle Gadir Hum laf olsun diye anılmıyor. Şimdi bizim Alevi dernek ve vakıflarımızda, cemevlerimizde son dönemlerde bir kültürel etkinlik havasında geçiyor bu Gadir Hum. Bugün birçok dostumuz aradı beni. İşte ceme davet ediyor, panele davet ediyor, oraya ediyor, buraya ediyor. Tamam, güzel. Gadir Hum'un özünü anlayalım, edelim. Eğer Gadir Hum Hazreti Ali'ye veliliğin verilmesinin bayramını kutlayacaksak tabii ki Alevi olarak biz bunu bayram gibi kutlamalıyız. Şimdi burada benim altını çizmek istediğim nokta şu. Şimdi Nusayri canlarımız bunu çok güzel kendince, yıllarca ibadetince bunu yerine getiriyor. Şii kesimindeki canlarımız, işte Ehl-i Beyt yolundan giden dostlarımız, burada yanlış anlaşılmasın. Tamam, onlar da kendince bu Gadir Hum'u, peygamberin vasiyetini, Hazreti Ali'yi anlıyor, anlatıyor. Ama kendi ibadet şeklince, camisinde, namazında Kadın olmadan kendi ibadet ritüeli anlayışına göre yerine getiriyor. Ama şimdi bizim kırklar cemimize Hazreti Peygamber girmişken kadınlı erkekli, semahlı deyişli, sazlı sözlü ibadet ederken bugün Şii ekolünün etkisinde ortak paneller düzenleyerek bir takım İran'daki misyonerlerin etkisinde kalarak Anadolu Aleviliğinin içini boşaltarak Alevi inancında kadını, semahı, sazı bir kenara bırakarak Gadir Hum Bayramı kutlayamayız. Biz özümüze döneceğiz. Başkası olmayacağız. Nusayri Aleviliği de bizim için bir çeşittir. Öyle inanıyor, kabulümüzdür. Ama kendince beni değiştirmeden, dönüştürmeden yapıyorsa başımın tacıdır. Şiilik de Ehl-i Beyt yolunda gidiyorsa evet, ama Şiiler gelip Alevileri kadını erkeği ayırarak, ayrı yerlerde panel düzenleyerek, cem yapmayarak, farklı bir ritüelde Gadir Hum'u bizim ortak anmamızın mümkünatı yoktur. Çünkü eğer bu bir inançsa her millet kendi inancını özgürce kendi ritüeline göre yapmalıdır. Biz bir başkası olmamıza gerek yok. Biz Hazreti Peygamberimizin adını, Hazreti Ali'nin adını, Ehli Beyt'in adını zaten cemlerimizde zikrediyoruz. Biz zaten yaşamımızda Peygamberimizin Hazreti Ali'yi bize veli tayin ettiğini zaten biliyoruz. Biz asla bir insan katletmiyoruz, cana kıymıyoruz, rızasız lokma yemiyoruz. Aleviliğin ibadetinde deyiş vardır, dua zimam vardır, semah vardır, kadınlı erkeklidir, rızalık vardır. Onun için eğer buna uyarsak sevgili canlar, bir şeyi doğru ortaya koymalıyız. Bizim bugün ülkede nasıl bir şekillenme yapılırsa yapılsın bu şekillenme geliyor, biz Alevilere dayanıyor. Şu anda bizi yıllarca sünnileştiremeyen sistem bizden sünni olmamızdan ümidi kestiği için farklı kanallardan bizi Şiiliğe götürmek, işte Alevilikte de namaz anlayışı, tabii ki namaz ibadet demektir. Yanlış anlaşılmasın, bunlar geniş konular. Alevilerde de namaz vardır ama namaz ibadettir. Bizde de secde vardır, rükû vardır, kıyam vardır. Ama biz bunu cemimizde pir, mürşit, rehber huzurunda yaparız. Onun için bunlar hepsi bir tabii panel konusu. Şu anda bir doğru dürüst kanalımız da yok. Bizleri çıkarıp bunları konuşalım. Ama içim acıyor. Bizleri bir başka akımların arka parçası gibi gösterilmesine gönlüm razı gelmiyor. Onun için bu açıklamaları yapıyorum. Dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yarınki Gadir Hum bayramımız Alevice kutlanılmak kaydıyla kutlu olsun.
Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözüm yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele. Allah birliğine de varalım hele.